Babalarımız duvarıdır çocukluk bahçemizin. Kanamış bir dizin pansumanıdır. Sevdiğini pek söyleyememiş belki. Bunun yerine bir kuş uçurmuş. Eski bir fotoğraftan gülümsemiş bir çift göz. Sonsuz bir dağ. Bir akşamüstü telaşı gibi zihnimizin sokağında koşturur bakışları. Babalarımız çok yakın arkadaştır. Damıtılmış bir dostluktan yadigar. Babalarımız bir baba yetiştirmiştir her şeyden önce. Öpsün diye kendi gözlerinden. İyi ki varsınız.